Cumhuriyet Halk Partili, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, hükümet karşıtlığıyla tanınan Kenan Doğulu ve Beren Saat'e, İklim Elçisi, plaketi verdi. Kürsüde siyasi şova kalkışan Beren Saat, şunları söyledi.
Merhaba. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum tabii ki bizi iklim elçisi atadığınız için. Biz de iyi niyetimizle elimizden gelen her şeyi yapacağımıza burada ikimiz adına söz veriyorum ben de. Çok fazla vaktinizi almadan size bazı şeyler söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Ben Ankaralıyım, doğduğum şehirdeyim. Ve Ankara Başkent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenci olduğum yıllarda başörtüsünün üzerine peruk takmak zorunda kalan sınıf arkadaşlarım oldu. Ve geçen yıllar içinde eğitim eşitliğinin sağlanmasına hepimiz çok mutlu olduk. Fakat sonrasında kadının giysisi siyasete malzeme yapılıyor, eğitim sistemimiz geriliyor, kadın bakanlığı kapatılıyor, kadınlar haklarını sistematik bir şekilde kaybediyor diye rahatsızlıklarımızı dile getirdiğimizde "Köprülere, yollara bak ne kadar iyi çalışılıyor" cevabını aldık. Basında, sanatta sansüre isyan ettiğimizde yüzümüzü hep batıya döndük, şimdi birazcık da doğuya bakalım denildi. O günlerde harekete geçebilecek pek çok kişi göz yumduğu için bugün ülkemizin en değerli üniversiteleri saygınlığını yitiriyor. Öğrenciler derslerine karınlarını doyuramadan girmek zorunda kalıyor. Türkiye teknolojide, bilişimde dünyanın gerisinde kalıyor. Ve kadın cinayetlerinde her yıl yüzlerce kadının yaşam hakkı elinden alınıyor. Türkiye sanatta, sporda kan kaybetmeye başladı. Yetkin akademisyenler öğrencilerine erişemiyor, kadınlar korkmuş, gençler hayalsizleşmiş, insanlarımız giderek kültürsüzleşmiş durumda. Şimdi benzer isyanlarımız iklim için. Gezegenimiz yangınlarla, sellerle bizi uyarmaya çalışıyor. Müsilaj bir üniversite öğrencisinin aydınlık zihninin üzerini kaplamaya çalışan başörtüsü üzeri peruk gibi berrak denizin üzerinde
Kanal D ekranlarında program sunan ve milyonlarca seveni olan Hakan Ural'dan Beren Saat'in siyasi şovuna tepki gecikmedi. Hakan Ural, "Sana bunu kim verdi, siyaset yapıyorsun. Oysa iklim, devletin hizmetlerini küçümsemek için neden bilmiyorum. Sen gerçekten Türkiye tarihini biliyor musun? Senin Teknofest'ten haberin var mı? Hiç bu toplara girme, altında kalırsın," dedi.